Oyuna da para lazım, anlıyorum. Bir noktada oyun da para kazansın, eyvallah. Buraya çok kötü indim ya. Nasıl oldu bu olay? Ya öldüm biliyor musun? Ya çok kötü indim. Allah'a şükür adam akıllı silah yokmuş. Lan öldüm sandım. Bu ne lan? Al artık şu pompalıyı. Ya oyun, ben o kadar hızlıyım ki oyun benim hızıma yetişemiyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Ay atamadım flash'ı. Hayır. Ay ne vurdum be. Ne kanka, ne oluyor bir anda? Şimdi iki tercihim var ya. Sağdan pompalı oyunu kuracağız. Ya da soldan sniper oyunu kuracağız. Ha, hemen çıkacağız aslında. Sağdan oynayalım o zaman. Kanka ya burada fight bu tarafa doğru evrilmedi ama ya. Vallahi fight buraya doğru dönmedi yani. Diğer tarafta kaldı.
O zaman şu sniper'dan da sniper'a geçiş yapalım. Buna gerek yok ya. Araba var zaten çıkışta. Usta da basalım. Sonra full girelim abi. Abi şimdi seni ben öldürdüm diye mi ban yedin? Evet kardeşim. Beni kimse öldüremez. Beni öldürürsen banı yersin. <laughs> Ne demek abi o ya? Duvar delici bu. Kim sıkıyor acaba? O ne oğlum? Ne oluyoruz ya? Var ya, Prefire bir koydum çocuğa. Prefire bir koydum çocuğa. O var ya, saldı bugün. Bugün PUBG oynamayacak veya böyle şeye geçti. Solo'dan çıktı, squad'a falan geçti o şu an. Çocuğun oyununu değiştirdim resmen şu an. Steam'den arkadaşına yazdı, kanka dedi. Solo oynanmıyor dedi. Gel duo falan yazıyor şu anda. Görmedim klip. Kanka zaten görünmedi. Ya adam yoktu. Adamı prefire attım. Olmayan şeyi vurdum.
Abartayım biraz daha. Hoş geldin Don abi. Abi abi abi. <laughs> Alex Official 20. ayın kutlu olsun. Haracı bıraktım yayınlar. Eyvallah canım, hoş geldin. Haraç demezsek. Sadece Miramar'da M416 ile öldüren bendim. Elbiselerini de alan bendim. Ne bileyim banlanacağım büyük ihtimal. Bende bir şey yok. Bende şey var ama ghostlanmadığımın kanıtı. Oğlum bu da yeni çıktı ya hani. Bu da değişik bir kafa yani hani. Bunlar asıl var ya, bunların banlanması lazım. Ya normalde rapor atmayacaktım da. Utku bunu raporlasana ya. Bu böyle bir kafa yok çünkü. Bu nasıl bir kafa? Oğlum bu hani suçlu psikolojisi. Kimse sana ghost demedi aslında. Ama herhalde sen ghostladığın için mi banlanacağını düşünüyorsun? Değil mi? Hani bu böyle salak bir psikoloji. Çünkü ben günde 10 defa hani ne onu 100 defa birilerine ölüyorum, öldürüyorum. Yani birine ghost dedim mi direkt söylüyorum yani bu adam stream sniper diye raporluyorum. Bu da garipmiş yani. Garip bir psikoloji yani. Son zamanlarda arttı bu bir de. Neyse Zigzag 101 selam kardeşim Yiğido demiş. Eyvallah aleykümselam. Hani şey mi kanka seni ben vurdum hani <laughs> haha. Ama ghostlamadım ha, kanıtı da var. <laughs> Ama ben vurdum ha, unutma ha, haberin olsun. Garip. Ha vurdum ama. <laughs> Neyse. Gidip alalım ya şu şeyi. Anahtarımız var o kadar. Aa 8x çıktı. Ne güzel ne güzel maşallah maşallah. Aa Groza Garzo var kanka. Garzo oynarız işte. 7.62'miz var mı? Var azıcık. Çok az var ama yani hani azıcık dediğim gerçekten çok azıcık var.
Abi oğlum harbi abi dediğin insanlar nasıl insanlarmış dürüstlüğüme sokam. Banla gitsin. <laughs> Tamam kardeşim. Görüşürüz, hoşça kal. Çok garip abi insanlar ya. Kimse sana ghost demedi ki yani. Neyse. Lan ne yapıyorsun? Tamam gel. İnsan gibi fight istiyorsun sen. Al. Al kanka. İnsan gibi fight. Tamam oğlum üzülme lan. Üzülme lan, yenisini alacağız. Tamam, sonraki lobide sıkıntı yok. Ben olmayacağım sonraki lobide, sıkıntı yok. Oyna. Oynayabilirsin kardeşim valla. Girmeyeceğim lan, gerçekten girmeyeceğim. Vallahi lan kalk kalk oğlum, kalk gel gel. Ha, vallahi lan vallahi. Şş, lan. Bizim lan o kadar. Küsme oğlum hayata. Bu elleri kolları da saldı. Kıyamam ya. Diyorum ben, var mı isteğin? Ya kıyamam sana ben. Eski çerisi Fırat hoş geldin. Teşekkür ederiz. İkinci kutlu olsun. Selamünaleyküm yayınlar. İyi seyirler canım. Bu arada konudan çok alakasız. O Ferhat'ı banladığımız için nedense içim çok rahat. Sanki böyle bir ghost banlamışız gibi hissediyorum. Garuzo. Girmen aç. Ferhat ajan gibi. <laughs> Ajan kanka. Yeni yeni bunlar yeni. Lan. Oha kanka sakin ol. Özür dilerim. Bak özür dilerim. İnsan gibi özür diledik ya. Vurmana gerek yok daha fazla. Kendimi şeyde sandım lan. Arcade'de sandım ya. Ne oldu şimdi? Bitti mi savaşımız? Ha?
Ama bu savaşın sonucu belli biliyorsun değil mi? Savaşın sonucu belli yani. Sonucun savaşı belli kanka. Mystical 17. ayın kutlu olsun. Para bitti. 3 Tier 3 abone olamadım reis. Estağfurullah ya. Zaten boş ver. Tier 3 abone olmaya gerek yok. Ya <laughs> vallahi hani Tier 3 Tier 3'leri de boş verin abi. En güzeli bit. Eğer tabii emotları istiyorsan Tier 3 olursun ama şeyse hiç boş ver yani. Sen zaten kaç ay oldun ben oğlum ya. Mystic lafı bile olmaz yani. Adam 10, 16 ay Tier 3 abone oldu. 17. ay olamadım diye benden özür diliyor. Abi ne yaparsın? Isırmayıp ne yaparsın? Aynen bitlerde bonus var. Aynen <laughs> banla. Banlıyormuşum değil mi? Nasıl olmazsın 17 ay? 17. ay nasıl olmazsın? Aa! Hey, what's up man? Ne oluyor lan? Bam. Oba. O nasıl böyle bir anda hızlanıverdi? Yeah. Ha 2x varmış ya. 2x lazım olabilir. Araba buluşması. Hot. Cut. Peki şuna ne dersiniz kardeşim? Araba buluşması değil kanka. Tofaş buluşması. Yanlama buluşması kanka. Yalnız var ya. Ucundan döndük ya. Vallahi billahi ucundan döndük yani. Ötesi yok.
Burada arkalanmamız söz konusu mu? Evet. Umurumda mı? Hayır. Sonuç olarak arkalandık mı? Şu an için hayır. Buna biraz daha yaklaşalım ya. Oğlum o ne lan? O nasıl? O nece bir sprey? Bir anda çocuk çeki vardı spreyi. HS ile başladı, sonrası yok. <laughs> Arkalandı, öldü başkasına. Ay kıyamam. Kıyamam dediğimde görsem HS'yi basacağım. Askı temiz miydi? Yapacak bir şey yok ya. Çok önemli değil. Airdrop alacağız zaten şimdi. Oyunu drop'a çevireceğim. Drop'un olduğu tarafa çevireceğim yani. Rastgele HS yemezsek şuradan drop almayı planlıyorum efendim. Bizim çocuk burada yapışmış yere. Çocuğu buraya kim zımbaladı? Oho, ne güzel loot diyordun ya kral sen. İyi miydi bari loot? Hayır AWP öldüm abi. Net öldüm. Bugün ne zaman AWP bulsam öldüm. Ben Groza'da susturucu sevmiyorum abi. O yüzden almayacağım. Ben silah korkutuyor böyle susturucu yokken. Susturucuyu aldım mı silah böyle sönüyor. Susturucu yokken böyle ratatatatata diye sıkıyorsun ya, o manyak oluyor. Bana ondan lazım kanka.
Birazcık da spreyi kötüleştiriyor ama yani %5 bir etkisi var. Yeri geliyor %5 de önemli yani. TKS kim sıkıyordu ya? Bura iyi mi? Bura kötü kanka. İyi olabilir mi burası? Bana sıkan biri naklandı bu arada ha şurada. Adam bana sıkıyordu, 7 nakı. Bana sıkan arkadaş yakınmış, ona kaç puan? Ama çok lootla işim olmadığı için durmayacağım. Bir iki bandajı hayır diyemem ama. Oha lootlara bak. Hiç ihtiyacım yok ama niye bakıyorum şu anda ben? Niye harbiden ben niye lootlara bakıyorum? J. Davis. Oğlum HS mi yaptın lan çocuk? Teker alsın da o araba gidiyor her türlü tekersiz de.
Kanka bura bir tık kötü yani. Ah ah. Oyun da bizim üstümüze oynanıyor şu anda. O çok kötü oldu ya. 10 kişi var. Kill alamıyorum. Ah be! Ha var ya, yok ettim çocuğu da işte. O, oyun oraya değil. Ben değiştireceğim, adam olmasın lütfen. Alabilseydim tekere iyiydi yani. Bir tane mi AP var? Bunda da kask 3 vs 3 var. Öldü mü? İkinci soru. Hala araba çalışmadığına göre bu çocuğu öldürdüler ama nasıl? Niye? Ana bu çocuk öldü. Ya ölmüş olması lazım. Benim şu AWP'li çocuğu aradan çıkarmam lazım. Şart şu anda. Aa ölmemiş lan. Sonra oyun yapmış. Okey baby. Aldım ama aklını. Oraya smoke atıp sola oyun mu yapmışsın sen? Cidden zekice. DJ değil misin?
Ba. Ne oluyor oğlum? Kim sıkıyor da headshot deyip duruyorum ben ya. Böyle bir tane mermi atıyorlar, HS yiyorum. Bu HS de değildi. Ne vurdu lan bana? Oğlum sen kimsin kanka? Ok mu soktun bana sen? Bu ne? Oyunda bir tek ben mi varım ok sokacak? İmzasını bıraktı adam. <laughs> Harbiden öyle oldu kanka. İmza attı çocuk bize. Nereye oyun yapacağız ki? Aa, şu kaya güzelmiş. Kaya güzelmiş de burası alanda değilmiş. Nerenin o işe? Kanka peki yani 10 tane kaya var oyunda. Gittim adamın olan şeyi buldum, kayayı buldum. Ölmedin gaza kanka. Nasıl bir his peki? Oğlum sakin ol. Neredesin? Ay! <laughs> Ay geliyor da neyse. Hadi bitirelim. Kanka bir şey değil mi? Bittik anasını satayım. Ay neyse, heyecanlı oldu, güzel oldu. Satış geldi mi yoksa? Geldi mi? Geldi mi?
Yoksa gelmedi mi? Gelir mi? Gelmez. Gelmez kanka. Çünkü bu win Mert'eydi. GG. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Böyle bir 16 kill senaryosu. Oyun baktım başları birazcık tek mermiyle bitiyor. Bir adamla böyle çarpışalım. Evet efendim, bu şekilde Ghost'lara sayıp sövdüğümüz bir oyun oldu resmen. Baştan sona. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Eğer ücretsiz her ay 300 ile 30 bin G-Coin almak istiyorsanız PUBG şu şekilde bir yöntem yaptı. Şöyle bir yenilik getirdi. Artık hediye dağıtıyor ancak şu adımları yapmanız gerekiyor. Şu Prime, Drop ve Skinler için destek bölümüne tıklıyorsunuz. YouTube'dan izlediyseniz de açıklama da var. Artık çok kez söyledim ama bilmeyen vardır belki. Buradan PUBG içerik oluşturunu destekle diyorsunuz. 10k days. Bu bizim kodumuz. Bizi destekledikten sonra bağlı hesaplar, Steam hesabı, Amazon hesabı, PlayStation hesabı, Twitch hesabı, Facebook. Hey, yani neyi bağlarsan bağla ama en önemlileri Steam, Amazon ve Twitch. Sonra Google'a Prime PUBG yazıyorsun. Sağ tarafta bütün premium ikmal paketlerini topluyorsun. Bunlardan da G-Coin'ler çıkıyor. Her ay düzenli bir şekilde buradan G-Coin toplayabilirsin. GG's.